Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere başlıkta da gördüğünüz gibi neden 10.000 dolar civarı bir para kaybettiğimden bahsedeceğim. Şimdi uzun bir süredir video atamıyorum. Normalde ben bu video atma sürelerini belli bir aralıklarla hep atmak istiyordum. Ancak geçen haftalarda, ki geçen hafta demeyeyim, geçen ay olan bir durum var. Buraya şöyle bir büyüklükte, yani nasıl göstersem <laughs> bilmiyorum. Yumruk büyüklüğünde, belki daha da büyük dolu yağdı. Ve dolu yağdığı zaman burada çok fazla araba haşata döndü ki benim arabam da dahil. Zaten videonun içerisinde resimlerini göstermeye çalışacağım. Nereye koyarım bilemediğimden <laughs> şöyle yaptım. İşte benim sigortam vardı. Sigorta ile iletişime geçtik. Sigortaya bahsettik. Sigorta zaten beni 3 hafta oyaladı. 4. hafta girdiğinde ise bir inspection yaptırdılar ve inspection'da toplam 10.000 dolardan fazla arabanın hasarı çıktığını ve arabayı yaptırmayacaklarını falan söylediler. Zaten şu an o durum süreç ilerlediği için şu an o konudan bir şey bahsetmeyeceğim. Hani buraya geçeceğim. Sadece yaşadığım olayı anlatacağım. İşte toplam hatta bana ne kadar demişler? 10.415 dolar demişler. Benim arabanın değeri zaten 11'e almıştım ben. Hani benim araba zaten total loss olması lazımdı normal şartlarda. Ancak onu da yapmayı şey yaptılar, reddettiler. Sigorta durumu, yani bir çok fazla bir bahane açıklamadan direkt kapsamadığını söylediler ve şey yaptılar ki ben de full coverage olmasına rağmen ve bu özellikle hani hava olaylarını da kapsayan özel bir şey var, poliçe var. O da dahil benim sigortamda normal şartlarda. Her neyse, bunları geçiyorum. Şu an hangi sigorta şirketi olduğunu falan da söylemeyeceğim. Çünkü dediğim gibi şu an diyalogumuz sürdüğü için belki adamlar itirazım sonucunda yaptırmayı da kabul edebilirler ya da para şeyi de verebilirler. O yüzden dediğim gibi orayı es geçiyorum. Ama tabii şurada şöyle bir şey var. Benim şimdi sunroofum zaten resimlerde gördüğünüz gibi sunroofum, ön camım, farım falan kırıldı. Bana sadece o sunroof ve ön panel için sadece 2200 sunroof, 1000 küsür ön panel demişler. Cama da 500 dolar yazmışlar. Fara da kaç para yazmışlar? 400 dolar civarı bir fiyat yazmışlar. Benim arabanın lastiğinin olduğu yerde fender liner vardı. Yani galiba Türkçe olarak biz davlumbaz diyoruz. Tam emin değilim. Onların ikisi yoktu ki ben birini kendim çıkarmıştım zaten kırık diye. Diğeri de çıkıktı. Ben yenisini almıştım zaten. O olay olmadan önce takacaktım. Ama olay olduğu zaman da takamadım şahsen. Hani gerek duymadım o an. İşte arkadaşlar hani o sigorta şirketi yaptırmayacağını söyledi arabayı. Ben de hani itiraz ettim bayağı bir süre. Hani diyorum ya şu an 4 haftayı belki geçmiş, yani bir aydan uzun süre oldu. Daha hala bir sonuç alamadığım için ki ben evde sürekli duruyorum. Hani bir şey yapamıyorum. En yakın Walmart'a gidip hani alışveriş yapmak isteyeceksiniz. Onu da yapamıyorsunuz. Çünkü en yakın Walmart 2 mil uzaklıkta. 2 mili yürümeye kalktığınızda birazcık uzun dakikalar yapıyor.
Artık ben bu durumdan sıkıldım ve gittim en yakın body shopçıya, yani kaportacıya. Orada işte anlattım durumu. Adam bana dedi ki bence bekle, hani yoksa çok masraf çıkar falan filan. Ben dedim ki sadece sunroof ve camı yaptırmanı istiyorum. Bir de ön paneli. Ne kadara yaparsın? Toplam 1150 dolar. Adamlar sadece bana sunroof'a 2200 dolar demişlerdi. Gerisini siz düşünün. Adamlar yani fiyatları ne kadar şişirerek söylüyorlar ve bunun içinde sonradan labor, yani işçilik parası da sonradan ekleniyor. İşçilik parası haricinde 2200 sunroof. Ama o adam işçilik dahil 1150 dolara yaptı. Ön cam, aynen doğru, ön cam, sunroof ve ön panel. Sonra da eniştemle birlikte de şey yaptık, farları yaptık. Farları da toplam 125 dolara aldım ki onlar bana oradaki yani kaportacı da bana tanesini 200-200 400'e yaparız demişti. Yani ben farları da 125'e getirdim. Fender liner, yani o davlumbazı da ben ortalama 50 dolara aldım. Yani ben neredeyse bir buçuk, hani yuvarlak hesap bir buçuğa toparladım. Tek göçükler kaldı. O göçükler için de birkaç malzeme aldım. Dolu hasarlarını düzeltecek bazı şeyler varmış ki bazı yanlar düzelmiyor. Hani özellikle arabanın bu kapının şey olan kısmında, hani daha sert yerlerde olanlar düzelmeyen kısımlarmış zaten. Yani benim yapamayacağım olarak. Yani yoksa tabii uzmanlar yapar, o ayrı konu. Sanırım yani yapar diye biliyorum. Oraları yapamayacağım zaten. Sadece ön taraftakileri düzeltmek istiyorum ki oradaki body shopçı bana şey demişti. Ön tarafı da düzeltmek istersen toplam 1000 dolar da o tutar demişti. Yani eğer ben orayı da yaptırmayı kabul etseydim ortalama benim araba 2.500 dolara bir daha iyi olacaktı. Sadece yanlarda bir 4-5 göçük kalmış olacaktı. İşte ama ben orayı yaptırmayı kabul etmedim çünkü bana birazcık saçma geldi. Yani zararlı gelecekti. Ben arabayı o şekilde yani 8'e satsam 1000 dolar aşağı satmış olduğumu düşünüyorum. Ya da 7'ye satsam daha mantıklı geldi bana. Hani kendim yapmaya çalışacağım, o yüzden oraları çekmeyeyim. Alet edevat aldım. Bakalım deneyeceğiz, yapabilir miyiz bilmiyorum. Deneyeceğiz. Eğer çok gözüme batarsa tek kaput. Şimdi evet, orası Türkçesini bilmiyorum ama kaput deniliyor galiba. Hani hood. İşte orası değişecek. Orası da bazı çıkmacılarda 200 dolara 400 dolara satılıyor. Benim arabanın rengi burada yaygın bir renkten. O yüzden bulabileceğimi düşünüyorum. En kötü ondan alıp hani yenisini takarım gibime geliyor. Hani tabii boya gerektirmeyen, boya gerektirenler de Amerika'da yaşayan insanlar, arkadaşlarımız bilir. Birazcık işçilik parasını çok alıyorlar. Zaten ben gerçi Türkiye'de böyle değil sanırsam. Burada mesela sunroof'la ön paneli adam bana 400 dedi ki orijinal Toyota'nın takmış bu arada. Ben çakma taktığına %100 emindim. Ama orijinal takmış. Üstünde amblemleri ve seri numaraları falan yazıyor. Adam 400 dolar ona, artı 400 dolar mı 350 dolar mı ne işçilik parası aldı. Bir de cam için de aynı şekilde. Cama ne kadar aldığını tam emin değilim ama ona da bir işçilik parası falan aldı. Toplam ödediğim para 1150 dolar civarı bir şey. Hatta direkt 1150 olması lazım.
Yani o gün toplam böyle 5-10 dakikalık bir dolu yağışında toplam bana maliyeti çok oldu. Eğer tabii sigorta şirketimin dediği kadarıyla da 10.450 dolar mı, 10.400 küsür dolar her neyse o kadar bir hasar oldu. Kendi hesaplarım kadarıyla da bana 4-5 bin dolarlık bir hasar oldu. Çünkü o göçükleri eğer uzman birine çektirmeye çalışırsam 50 ila 100 dolar arası diyor ki yine sigorta şirketimin dediği kadarıyla arabamda toplam 27 göçük var. Tabii bunun büyük ihtimal 20 tanesi zaten ön taraftadır. Hani onu da videoda resimlerini koymaya çalışacağım. Ne kadar çıkar bilmiyorum. Hani çok fazla resimde çıkmıyor gibi geldi bana. Yani görebildiğiniz kadar onları da koymaya çalışacağım. Yani öyle arkadaşlar, o yüzden 4 haftadan uzun süredir, belki 5 hafta. Ayın 15'inden şu an ayın kaçı? Evet, tam 15'i şu an. Hani video çektiğim tarihe bakıyorum. Tam bir ayı geçmiş. Yani kötü bir olaydı. Ki burada aslında Texas olsun, Florida olsun, yani bu Amerikan körfezinin olduğu kısımlarda çok fazla bu olay oluyormuş. O yüzden aslında arabalarda şey olması gerekiyor. Yani full coverage olması gerekiyor. Ben açıkçası daha önceden full coverage'lara çok para ödediğim için şu an vermek istememiştim. Şu an ödediğim full coverage parası diğer ödediklerime göre yani en az 100-150 dolar düşük ödüyorum aslında. Yine çok ciddi bir para, hani ciddi bir para ama diğer ödediklerime göre ciddi değil. Çünkü ben arabamı ilk aldığım zaman, yani Amerika'ya ilk geldim, 2 yıl önce mi 3 yıl önce mi ne? İlk geldiğim sıra araba aldım. Orada full coverage bir sigorta yapmıştım. Aylık 300 dolar mı 350 dolar mı ne para ödemiştim. Bu 2-3 ay böyle devam etti. Sonra dedim bu ne ya dedim. Başka bir sigorta şirketine geçtim. Onda da bir 250-300 civarı bir şeyler ödemiştim. Ama ona göre daha azdı. İşte ondan sonra süreç ilerledi ilerledi. Buraya geldim. Burada da full coverage yaptırmayayım dedim. Liability diye bir şey var. Hani minimum yaptırman gereken sigorta var. Minimum olan sigortayı yaptırdım. O da aylık 100 dolara geldi bana. Ki aslında yine fazla. Çünkü bu arada o sigorta şirketine gittiğimiz zaman, bu şu anki değil daha önceki sigorta şirketim. O liability yaptığım zaman da daha önceden 60 dolardan söylediler. Sonra iki kere üç kere tam sonra geleceğiz diye de 100 dolara çıkardılar. Sonra o liability'den sonra ben arabama full coverage'ı tekrar yaptırdım. Çünkü 100 dolardan 85 dolar fazla ödeyeceğim ve full coverage'ım olacaktı. Daha mantıklı geldi. Full coverage'ı yaptırmıştım. Arabanın kendim yaptırmam 1000 dolar ve hani o civarlarda tuttuğu için de çok da beklemek istemedim. Hani yaptırayım dedim. En kötü total loss olsa bile parayı almış olurum. Ya da arabayı tutarım, parayı almış olurum. Ya da ne bileyim yaptırmazlarsa, yaptırmayacaklarsa bile bu kadar daha fazla beklememiş olurum. En azından iyi ki yani 4 hafta bekledim. Bu iyi ki değil gerçi. O kötü olan yanı da. İyi ki daha fazla beklememişim demiş olurum. O yüzden yaptırdım. Şu an kullanıyorum da zaten.
Yani öyle benim evde beklemem ayrı bir masraf oldu. Çalışmamam ayrı bir masraf oldu. Arabanın üstündeki olan hasar ayrı bir masraf oldu. O yüzden bu geçtiğimiz ay çok tatsızdı yani. O yüzden hem video yükleyemedim hem çok sinirli ve stresliydim. Demek istediklerim bu kadar. Yani önümüzdeki haftalar daha sık video atmaya çalışacağım umarım. <laughs> Konular bulabilirsem belki yine Spark, Uber gibi işlerden bahsederim. Ki şu aralar artık DoorDash yapmıyorum. DoorDash çünkü aşırı zararlı gelmeye başladığını düşünüyorum. Çünkü mesela şu bir haftadır neredeyse çalışmaya başladığım haftadır gittiğim Uber'deki işlerin çoğu neredeyse 15 ila 20 dolar arası bir şey, bir tane iş. Ve milleri de hani tabii onun orantısını ben çok dikkat etmeye çalışıyorum. Hani 7 mile atıyorum 15 dolar, 20 dolara, yani o tarz öyle anlatayım. İki katı oluyor, bazen 1,5 katı oluyor. Eğer böyle çok uzağa gittiysem 7-7 geldiyse onu da kabul ediyorum bu arada. Çünkü beni oraya geri getirsin diye. Öyle bu hafta Spark'tan daha çok aslında Uber yaptım. Onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, şimdilik bahsedeceklerim bu kadardı. Aklınıza bir şey takılırsa yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.